Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem güzellikler geldi. Şöyle paketimi açtım. Bu güzellikle önce videomu başlatmak istedim. Bu pilea türü arkadaşlar. Özel türlerden şöyle çok güzel dekoratif yapraklı. Şöyle bakın, muhteşem bir şey. Bundan 10 adet geldi. Şöyle rengi, formu harika arkadaşlar. Böyle 100 TL fiyatı bunun. İsteyenler de var, ayıracağım. Şöyle bir önce bir video çekeyim dedim. Şöyle bir dua çiçeğim var. Bir tane şöyle saksıda 300 TL arkadaşlar fiyatı. Şöyle aşkın gözyaşları var. Pembe olan türden 50 TL. Şöyle devamı var. Bundan kaç tane? Sanırım 10 tane almışım. Bazen unutuyorum kaç tane istemiştim diye. Şöyle bu da verigateli küba kekiği. Çok güzel kokuyor, kekik kokulu. Şöyle verigateli çok güzel bir tür. Bunlar da 50 TL arkadaşlar. Şöyle şurada var. Yaprak güzelleri geldi. Kenarları fırfırlı, bordo renkli. Bunlar da yine aynı fiyat 50 TL arkadaşlar. Şöyle bakın, sedum türü, verigateli, örtücü bir tür. Dolu dolu, büyük. Bunun saksısı 5,5'luk saksı değil. Bir tık daha büyük. 7'lik saksı. Şu şekilde. Bu daha güzel renklenecek. Bundan gelmişti. Hatta çelik olarak satışını da yapmıştım. Bu türün çok güzel renkleniyor. Pembe renk oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Hatta şeyde var. Çiçeklerimin arasında var. Paylaşıyorum ya bazen. O şekilde. Bunlar 100 TL fiyatı. Bunlar da 100 TL. Şöyle verigateli dekoratif yapraklı sardunyalarım geldi. 100 TL. Şöyle göstereyim. Bunları da bardak içine aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da köklü. Şöyle yine yaprak güzelleri var. Tabi biraz yorgunlar. Yoldan geldiler. Şöyle. Bunlar da 50 TL fiyatı. Bunlar da çok hoşuma gitti. Çok değişik, böyle yaprakları farklı. Çok hoşuma gitti. Bundan 5 adet geldi arkadaşlar. Bundan da 5 adet. Bunlar 50 TL. Küba kekikleri. Burası devamı 50 TL fiyatı. Şöyle yeni gelenleri göstereyim. Burada arkadaşlar şu kaloşe özel türlerden ama çiçeği geçmiş maalesef. Sizlere çiçeğini göstermek isterdim.
Çok güzel bir tür olmadı. <laughs> Neydi? Kapak resmi. Konuşamıyorum da inanın boğazım o kadar kötü ki. Kapak resmi olarak koyabilirim. Çok güzel bir tür. Bundan 2 yıl önce çok minik arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şu kadarcık. Şu kadarcıkları 150 TL'ydi fiyatı. Çok isteyenler de vardı. Çok pahalı diye alamıyordum. Şöyle bütün aldım. Kök ayrımı yaparsam 300 TL olur. Tek kökü. Ama derseniz ki şöyle çelik olarak alayım. 50 TL'den çelik olarak verebilirim şu dallarından. Şu büyük dalları tabii ki 80 TL o civarda olur. Büyük olduğu için. Çünkü beni de kurtarması gerekiyor. Çok pahalı bir tür bu arkadaşlar. Yani şöyle şu aglonemaların fiyatında. Bunun fiyatı da çünkü. Şöyle aglonemalarım var. Şöyle bir tane beyaz aldım. Çok güzel formda. Şöyle hafif eğik duruyor. Çünkü pakette o şekilde olduğu için ama çok güzel, kusursuz. Böyle dolgun formda. Bu şekilde arkadaşlar. 850 TL fiyatı. Şöyle bundan bir tane aldım. Bu da çok hoşuma gidiyordu. Şöyle. Bunun yanında da bir tane yavrusu varmış. Bunu görünce çok mutlu oldum. Şöyle bakın. Bu şekilde 850 TL fiyatı. Şunun güzelliğine, rengine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şu şekilde çok güzel dolgun formda. Pembe ama harika bir pembe. Şeker pembesi. Bu da 850. Bunlar da aynı şekilde. Şöyle 850 TL fiyatı. Şunlar biraz indirimli geldi bana. Şöyle. Bunların fiyatı 350 TL arkadaşlar. Şöyle bu şekilde biraz indirimli geldiği için ben de uygun fiyatlı vereceğim. 350 TL'den kaçırmayın. Gerçekten çok çok iyi fiyat. Ve şu çok güzel bir tür. Buna bayıldım. Yani resimden bu kadar güzel çıkmamıştı. Yani bunu görünce keşke dedim fazla alsaymışım. Bir tane aldım. İnşallah vardır. Haftaya tekrar alırım. Şöyle bütün almak isteyen arkadaşlar olursa bütünce dolu dolu arkadaşlar. Hiç bölmeden 350 TL fiyatı. Ama harika bir şey. O kadar güzel ki. Yani böyle nasıl diyeyim, vişne renginde parlak. Zaten az çok yansıtabiliyorum. Ama canlı görmek daha bir güzel. Gerçekten çok güzel bir begonya türü. Buna hayran kaldım. İnşallah vardır devamı.
Bilemedim yani, resimden bazen insan yanılabiliyor. Hani iyi çıkmıyor resimde ama canlı <laughs> görmek daha güzel. Bu şekilde arkadaşlar 350 TL fiyatı. Bunun da kaçırmayın derim yani. Bunda fiyatını uygun tuttum. Hani normalde gerçekten çok pahalı. Bu türler, bunlar ithal türler ve çok sağlıklı, dolu dolu saksılı. Yani arkadaşlar o yüzden kaçırmayın. Bunlar da 850 TL fiyatı. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın hepsinden birer tane alıyorum. Çünkü hani biraz yani yüksek fiyatlı olduğu için çok fazla sayıda alamıyorum hani. Şöyle hepsinden birer çeşit. Şöyle beğendiğim türlerden edindim şu şekilde. Şunlar dediğim gibi 350 TL fiyatı. Bundan da isteyenler olursa şöyle çelik olarak 50 TL o şekilde verebilirim. Ama derseniz ki şöyle köklü bana sök ver, 300 TL arkadaşlar. Hani herkes kendi bütçesine göre alabilir. Hani ben köklendiririm dersiniz. Zaten kaloşeler yani nazlı türler değil. Tutuyorlar. Yapraktan bile üretimi oluyor bunun. Bu özel bir tür arkadaşlar. Çok pahalı bir tür. Şu an çiçeği geçti. Kapak resmine koyarım. Videonun başında görürsünüz zaten. Şu şekilde geçmiş maalesef çiçekleri. Geçen hafta almıştık. Geçen haftadan bu zamana çiçekleri artık geçmiş maalesef. Yapacak bir şey yok. Ama çoğunuz biliyorsunuzdur zaten bu türü. Evet arkadaşlar, bir de şöyle göstereyim. Uzaktan bir çekim. Muhteşem renkler. Harika maşallah, çok güzeller. Şunu da tekrar şöyle göstereyim. Yeni gelen türleri. Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzeller. Şunlar her zaman gelen türler değil. Dediğim gibi her tür her zaman olmuyor satışta. Yani zaten takip ediyorsunuz, biliyorsunuz, her zaman farklı türler geliyor. Şöyle şundan bir tane var elimde. Çok büyük iri çiçekli milli arkadaşlar, 200 TL. Şöyle şeflere var 250. Şöyle begonya 200 TL. Şöyle bakın. Bunlar 100 TL arkadaşlar. Şu 600 TL fiyatı. Şurada yine aglonemam var. 350 TL. Bu da çok güzel bir tür. Yani bunu da kaçırmayın derim. Dayanıklı bir tür. Böyle elimdeki türlerim bunlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da 100 TL.
Şunun yaprağı burası zedelenmiş. Bunu buradan alacağız. Şöyle bakın, çok güzel. Bu şekilde. Burada da var. Az sayıda kaldı bundan da. Şöyle bir kinim var. Bu da 100 TL fiyatı. Şöyle dua çiçeğim var. 150 TL fiyatı bunun da. Şöyle var. Şu da 150. Şu aglonema kivi. Şöyle 300 TL fiyatı. Arkadaşlar burası böyle. Toprak isteyenler varsa bugün Ayşe ablama toprak ayırdım. Şöyle torbası 100 TL'den istediğiniz kadar alabilirsiniz. Çok güzel, sineklenme yapmıyor. Çok güzel. Ben hep sürekli bunu kullanıyorum arkadaşlar. Seltop istiyorsanız internetten de alabilirsiniz. Seltop markalı. Böyle bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Yeni aldığım güzellikleri. Bana dönüş yaparsınız arkadaşlar. <clears throat> Telefon numaramı da yazıyorum zaten açıklamaya. O şekilde WhatsApp'tan bana dönüş yapın. İstediğiniz türleri ayırabilirim. Sipariş oluştururuz. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.